Herkese merhaba. Sizin de bildiğiniz gibi telefondan E B A canlı ders işlerken özellikle mobil kütüphane ve slide paylaştığımız zaman öğrencilerin görüntüleri arka plana düşüyor. Şimdi bu videoda öğrencilerin görüntüleri nasıl ön plana çıkaracağımızı konuşacağız. Ayrıca telefon ekranını nasıl bölünmüş halde paylaşabileceğimizi anlatacağım. Şimdi birlikte bakalım. Size tavsiyem telefondan E B A canlı ders yapıyorsanız ayarlar kısmından telefonun rahatsız etmeyin özelliğini açın. Ben öyle yapıyorum. Bu sayede canlı ders sırasında gelecek aramalar ve bildirimler telefonda görünmeyecektir. Burada rahatsız etmeyin özelliğine tıklıyoruz. Şimdi aç diyoruz. Ve burada bildirimleri gizle diyoruz. Tümünü gizle diyorum. Bu şekilde canlı ders sırasında gelecek mesajlar ve aramalar arka planda görünecek ve telefonunuzun ekranı rahat bir şekilde paylaşabilirsiniz. Ayrıca burada istisnalara izin ver kısmından bir uygulamaya veya aramaya izin verebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ayrıca telefonunuzun otomatik döndürme özelliği de açık olsun. Bunu açtık. Şimdi dosyalar kısmına gidiyoruz. Buradan bir tane PowerPoint açalım. Evet, slaytımızı açtık. Buradaki üç çizgiye tıklıyorum. Bu Android telefonlarda var. Şu an Samsung bir telefonda anlatıyorum. Burada E B A yazısına bir kere tıklıyorum. Ve burada üçüncü satırda açılır pencere görünümünde aç seçeneğine tıklıyorum. Ve E B A bu şekilde açıldı. Buradaki ortadaki işareti tıkladığınızda E B A bu hale geliyor. Bakın. Şimdi tekrardan buraya tıklıyorum. Ve PowerPoint'imin ortasına tıklıyorum. Bakın PowerPoint açıldı. E B A da burada. Şimdi PowerPoint'i tam ekran yapalım. Bunu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Slide'ı değiştirelim. Diyelim ki öğrencileri görmek istiyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan bakın bu şekilde bütün katılımcıları görebilirsiniz. Ya da buradan katılımcılara tıklayabilirsiniz. Ayrıca bunu bu şekilde küçültebiliyorsunuz. Kenarlarından. Hatta şöyle bile yapabiliyorsunuz. Buradaki ışığı azalttığınızda şeffaf oluyor. Tekrar eskisi gibi yapalım. Ortadakine tıkladığınızda ise bu şekilde burada kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde slide kullanırken E B A canlı derse her seferinde dönmenize gerek kalmayacak artık. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten ekranı paylaştığımız için her seferinde paylaş demenize gerek yok. Bunu küçültüyorum. Şimdi yine sayfalar arasında geçiş yapacağım. Derse başlamadan önce mobil kütüphaneyi açmıştım. Açtığınız zaman sayfalar arasında görünecektir. Mobil kütüphane tıklıyorum. Bakın. Buraya geldiğimizde yine E B A burada duruyor. Her seferinde tekrar da paylaşmanıza gerek yok. Şu an öğrenciler de ekranı görüyor. Bunu buradan büyütüp şuradan Mobil kütüphaneden işlemsel dediğimiz zaman ise görüntü bu hale geliyor. Ve buradan soruları değiştirip E B A'yı bu şekilde kullanabiliriz. Diyelim ki bir öğrenci bir soru sordu. Buradan E B A'ya tıklayıp E B A'yı açabilirsiniz. Ayrıca canlı ders sırasında kameranızı da açık bırakabilirsiniz. Bakın kamerayı açtık ve tekrardan eski hale getirdik. Şu an öğrenciler bilgisayarda ekranın sol tarafında, telefonda ise en aşağıda bizim görüntümüzü görüyor. Görüntümüz soruları engellemiyor. Bunu derste uyguladık. Şu an kameramız açık. Öğrenciler bizi görüyor. Tekrardan E B A'ya tıkladığımızda burada yine kameranızı kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dersten önce kullanacağınız bütün dokümanları önceden açarsanız burada görünecektir. Mesela diyelim ki Google haritalardan bir şey göstereceksiniz. Bakın açtık. Bakın E B A yine burada duruyor. Bakın. Ne paylaşırsanız orada E B A'yı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan eski hale getiriyoruz. Evet, paylaşmayı durduralım. Eski hale getirmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Ve E B A eski hale geliyor. Evet, şimdi farklı bir teknik göstereceğim. Paylaş diyorum. Yine ekran dedim. Ve şimdi başla diyoruz. Yine sayfalar arasında geçiş yapıyoruz. Bu sefer yine E B A'ya tıkladım. Bu sefer bölünmüş ekran görünümünde aç diyorum. Burada da hangisini kullanmak istiyorsanız, diyelim ki PowerPoint'i kullanmak istiyorsunuz. PowerPoint'in ortasına bir kere tıklıyoruz. Bu sefer ekran bu şekilde oldu. Şu an öğrenciler burada sağda PowerPoint'i görüyor. Solda da bu şekilde bizim gibi E B A'yı görebiliyorlar. Sayfayı bu şekilde küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bir yere kadar büyütebiliyorsunuz. Veya şu tarafa doğru çekebiliyorsunuz. Bu şekilde de dersi anlatabilirsiniz. Bakın. Tabi bunu yapmanız için ekran paylaşmayı unutmayın. Evet, bu şekilde slaytları kullanabilirsiniz. Evet, şimdi paylaşmayı durduralım. Şimdi buradan bir tane P D F dosyası açıyorum. Buraya geldik. E B A'ya tıklıyorum. Burada bölünmüş ekran görünümü de aç diyorum. Şimdi az önceki P D F'yi burada paylaşalım. P D F'miz burada. P D F'ye tıklıyorum. Burada da şöyle bir özellik kullanabilirsiniz. Diyelim ki burada bir matematik sorusu var ve bunu kalemle çözmeniz gerekiyor. Buradan kamerayı açarız. Şu an ön kamera açık. Kamerayı arkaya çeviriyorum. Şimdi kameramız arkayı çekiyor. Telefonu bu şekilde tutup bir tripodla sorunuzu çözebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Özellikle sayısal derslerde sağda soruyu, solda da burada çözümü gösterebilirsiniz. Şu an ekranı siz de yukarıdan çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Bakın yukarıdan da böyle görünüyor. Bu şekilde öğrenciler hem sağda soruyu hem de solda çözümü görebilirler. Bir tripod yardımıyla bunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde sabitlersiniz ve sayısal derslerde çok rahat kullanabilirsiniz. Sınıf öğretmenlerimiz de bunu kullanabilir. Bu şekilde. Buradan kamerayı tekrardan kapattık ve bu şekilde bu özelliği kullanabilirsiniz.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım istifade etmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmenizi rica ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.